Ünlü dansçı ve şarkıcı Beyoncé hırsızlıkla suçlanıyor. Son klip çalışması Countdown'da Belçika'nın en önemli kareograflarından Anne Teresa de Keersmaeker'ın eğitim müfredatından hareketlerin bulunduğu sanatçı birebir aynı hazırlanmış dans koreografisiyle okların hedefi haline geldi.
Dans la vidéo, on voit clairement la phrase de mouvement qui fait de Rosa Dance Rosas à la fin du clip, qui fait partie, nous, étudiants de PART, du répertoire sur lequel on travaille en première année.
Videoda açıkça görebilirsiniz ki Rosas Dans Rosas çalışmamızın aynı bölümü orada ki bu koreografi bizim ilk yıl çalıştığımız bir gösteridir. Ve evet, görünüş, tasarım, dans adımları hepsi tıpatıp aynı.
Donc oui, on reconnaît très clairement les mouvements et l'esthétique, le design, tout ça.
De Keersmaeker, Rosas Dans Rosas'ı ilk kez 1983 yılında, yine klipte kullanılan Achterland'ı ise 1990 yılında kurgulamıştı. Video klibin telif hakları kanununca yasal olup olmadığını ise yönetmen Tanguy Rosen araştırıyor.
Aucun doute. Une œuvre est protégée par le droit d'auteur dès lors qu'on réunit deux conditions.
Hiç şüphe yok. İki yapı birleştiğinde telif hakkı yasası devreye girmeli.
La condition de mise en forme, de quelle manière on va mettre en forme une simple idée, comment on va la composer, la construire, et d'autre part, l'originalité.
Tasarım ve bir fikrin nasıl kurup nerede sunulduğu gibi ve tabii bir de orijinallik ilkesi var. Beyoncé ise konu hakkında Rosas Dans Rosas'tan ilham aldıklarını, ancak bunun Andy Warhol ya da Diana Ross etkileşimlerinden daha fazla olmadığını belirtiyor. Yönetmen Thierry de Mey ise şu ana kadar Anne Teresa de Keersmaeker koreografilerini birçok kez filmleştirmiş bir isim. Kendisi şimdi de çektiği sahnelerle Beyoncé'un klibini birleştirdiği bir videoyu internete sundu.
Je fais un film ou un spectacle, la première chose qu'on s'enquiert, c'est les droits d'auteur, les droits de synchronisation.
Ne zaman bir film ya da şov yapsam ilk iş telif hakkının olup olmadığını kontrol ederim. Fikir ve sanat eserleri kanununa göre neyi uygulayıp neyi alamayacağıma bakarım.
Si demain j'allais chercher les clips, la musique de Beyoncé, de n'importe quelle star de la pop rock, et je les employais dans mes films sans demander la permission, je crois que c'est des exocets qui tombent sur Charleroi Danse et sur ma personne particulièrement.
Ama yarın Beyoncé'un ya da başka pop, rock yıldızının müziklerini kullanmak istesem onlara bunu sormayacağım demek ki. Ama böyle misillemeler ne beni ne de Charleroi Dans Festivali'ni yüceltir. Taraflar konuştu konuşmasına ancak Beyoncé'un klip yönetmeni hala sessizliğini koruyor. Ancak bir gerçek var ki YouTube'da Beyoncé'un klibi ve Anne Teresa de Keersmaeker'ın koreografileri 1 milyona aşkın kez izlendi. Sonuç, reklamın iyisi kötüsünün olmadığı.